Pir Sultan Abdal, 16. yüzyılda Anadolu'da yaşamış varsayılan, Alevi Bektaşi inancının önemli temsilcilerinden biri olan Türk veya Türkmen aşık, şair, zakir ve dededir. Gerçek adı Haydar olarak bilinir ve yaşamının büyük bir bölümünü Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz köyünde geçirmiştir. Yaşamı ve idamı. Pir Sultan Abdal'ın yaşamına dair kesin bilgiler bulunmamakla birlikte, onun hakkında bilinenler genellikle kendisine atfedilen deyişler, nefesler ve sözlü menkıbeler aracılığıyla aktarılmıştır. 16. yüzyılın ikinci yarısında Sivas çevresindeki Alevi Bektaşi kökenli ve İran yanlısı mezhep olaylarına karıştığı ve bu nedenle Sivas Beylerbeyi Deli Hızır Paşa tarafından idam edildiği düşünülmektedir. İdamının 1547, 1551 ya da 1587, 1590 yılları arasında gerçekleştiği sanılmaktadır. Eserleri ve şiir anlayışı. Pir Sultan Abdal, Alevi gelenekleri ve tarikat içinde yetişmiş, Hatayo, Şah İsmail, Kul Hüseyin ve Kul Himmet gibi şairlerden etkilenmiştir. Şiirlerinde duru ve yalın bir dil kullanarak aşk, tasavvuf ve mücadele gibi temaları işlemiştir. Tekke ve tasavvufun kalıplarını aşarak geniş bir halk kesimine seslenmiş ve divan edebiyatından etkilenmemiştir. Mirası ve araştırmalar. Pir Sultan Abdal, Alevi Bektaşi inancının en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilir ve onun şiirleri, Alevi Bektaşi kültürünün önemli bir parçasıdır.